Kıymetli arkadaşlar, şimdi bir soruyla daha karşı karşıyayız. A, B ve de C sıfırdan farklı ve de birbirinden farklı rakamları temsil etmek üzere 4A eksi 3B artı 2C ifadesini alabileceği en büyük ve de en küçük değerinin bizlerden bulunması istenmektedir diyoruz. Öncelikle en büyük ifade için koşulu düşüneceğiz. Sıfırdan farklıysa sıfır alamıyoruz. Birbirinden farklıysa birbirine aynı alamıyoruz. Bu durumda en büyük değer için bakacak olursak 4A eksi, değil mi? Eksi 3B artı 2C artı 2C. Ben 4A eksi 3B artı 2C'nin en büyük olabilmesini istiyor isem ben A'ya 9 verebilirim. Değil mi? C'ye 8 vermeliyim ki şu ifade yüksek çıkabilsin. Şu ifade yüksek çıkabilsin. Şuraya da B'ye de öyle küçük değer vermeliyim ki bu maksimum çıkabilsin. O zaman ne olacaktır? 9 kere 36 mi? 36 eksi 3 artı 16 artı 16. Bu da ne olacaktır? 52 eksi 3'ten 49 olarak bizim bu koşulu sağlayan en büyük ifademiz, en büyük değerimiz 49 olarak bulunacaktır diyebiliyoruz. Hangi durumda? A, B ve de C'nin sıfırdan ve de birbirinden farklı rakamları temsil ettiği durumlar için geçerli olan bir durumdur diyoruz. Peki bu ifadeye göre, bu bilgiye göre en küçük ifade bulacak olursak 4 tane A ifademiz eksi eksi 3B artı C'yi bulalım. Artı C'yi bulalım. Şimdi bunun en küçük olabilmesi için, değil mi? En küçük olabilmesi için bizim burada fark olanlarda, şu çıkarma işlemi olan yerde fazla olacak şekilde büyük bir değer vermemiz gerekecek. Ben buraya B ifadesi için 9 değerini verirsem A ve C için de küçük değerler vermem gerekecek. Bu durumda A için, yani A değişkenim ve de A katsayım için ben buraya A'ya 1, değil mi? C'ye 2 verir isem bu ifadeyi en küçük yapan değeri buluyor olacağım. 4 kere 1'den 4, değil mi? 4 kere 1 4 eksi 27 artı 2 arkadaşlar. Artı 2. Buradan ne olacaktır? 4 eksi 27 eksi 23 eksi 23'e 2 eklersem eksi 21 olacaktır diyoruz. O zaman verilen koşullara göre 4A eksi 3B artı 2C'nin alabileceği en büyük değer 49 ve de en küçük değer de tabii ki eksi 21 olacaktır diyoruz.